Now, more on that global reaction. Russia announced this morning that it's closing the border with China because of fears over the coronavirus.
Dünya ise Çin'de ortaya çıkan ölümcül bir virüs yüzünden tedirgin. Wuhan kentinde altı kişi hayatını kaybetti o virüs yüzünden. Yüzlerce kişi gözetim altında. Panikse büyük çünkü o ölümcül virüs çok hızlı yayılıyor. Hatta ülke sınırlarını da çoktan aştı bile. Japonya, Tayland ve Güney Kore'de de görülmeye başladı.
Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı. Tanı yüksek ateş ve öksürük şikayetinin sebebinin araştırılması sonucu konmuştur. Koronavirüsle mücadelemizde bugün ilk kez bir hastamı kaybettim. Toplumu temsilen onu en yakın takip eden kişilerdenim. Kendisi seksen dokuz yaşındaydı. Virüsü Çin temaslı bir çalışanından aldı. İlk kaybımız olan beyefendiye Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesinin üzüntüsü hepimizin üzüntüsüdür.
真的去不了了，已经全部停票了。
今天早上我是看到整个武汉市都公交车、地铁全部封城了。
当前要继续集中力量抓好湖北省，尤其是武汉市疫情防控。
害怕，说不害怕是假的。
然后一摸一量那个体温三十七度五，我说完蛋了。
不要以为武汉人都犯病了。
生命太脆弱。我来了，我一定要活着出去。
这两天，来自上海、浙江、海南、江西的医疗队先后出发。
我觉得我的城市并没有停下来，只是它的脚步很慢而已。
那如果我们不去的话，谁去呢？
只要希望还在，那么之前的所有结果都不会是问题。